Ah, başım çok ağrıyor. Ah. Dolaptan bir ses mi geliyor? Ey, orada kimse var mı?
Hayır.
Hayır. Hayır.
Dün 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 dün. Karanlık Dövüşçüler sezon iki tanıtım. Hey dostum. Neredesin? Burada. Bir dakika. Dostum. Dostum. Dur.
Ay, oh.
Onu yaşama geç, seni yaşama getirmeliyim.
Oh, oh, ne oluyor?
Getirdim yaşama.
Oh.
Herhalde sen canavara yakalanmışsın. Seni biraz yaşama getireceğim. Tamam.
Dostum.
Ben gidiyorum. Kendime feda edeceğim. Senin ölmeni hiç istemem.
Hayır ama sen ölürsün.
Önemli değil.
Hayır. Hayır, çık oradan. Dolap kilitli.
Gel dostum.
Gel, hayır, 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 hayır. Aa, aa. Aa, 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 aa. Yardım edin. Hala hayattayım. Çık buraya canavar.
Dur.
Kan kusmaya başlayacağım. Artık.
Sen gel bakayım buraya.
Lütfen.
Ölüme, ölüme merhaba de çocuk. Dostum. Dostum. İyi misin?
Sence iyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Senin
Aa, au.
Seni gel, seni keseceğim.
Aa.
Sırtını dön.
Hayır. Tamam. Aa, aa, u, u. Au.
Oh. Bak şimdi. Şimdi güç kullanmam lazım. Gerçekten güç kullanmam lazım. Canım acımıyor. Canım acımıyor. Ah, dostum sarsılmadım.
Seni yiyeceğim.
Yem sonra ye. Bak. Git evine. Aa, sonunda gücümü gösterdim. Ne oluyor? Ay yok oluyorum. Aa, aa. Aa. Ah.
Ona dokunsaydın. Şimdiden dokunmasaydın. Şimdiden ölümü yok, yok oluşunu izlemezdik. Değil mi?
Oh, oh.
Ölüme merhaba de.
Oh. Oh. Oh, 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 ah, oh, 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 oh.
Son dakika. Bu benim için çok iyi, önemli bir şey. Gir bakalım buraya. Artık sen benim yardımcımsın. Gel bakalım. Geç içeri.
Ah.
İçeri geç. Seni öldürmek için. Öldürmemi istemiyorsan içeri.
Ah.
Karanlık dövüşler filmi. Sinemalarda.